Bye, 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 bye.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Car Simulator iki oynayacağız uzun bir zaman sonra. Evet, oyuna yeni bir güncelleme geldi. Ben bu güncellemeden sizlere bugün bahsedeceğim. Elimden geldiği kadar. Hatta arkadaşlar ben bir tane araba alıp şöyle bir modifiye ettim. <laughs> Xiaomi'nin S U yedi arabası. S U yedi olarak geçiyor. Güzel bir modifiye yaptım. Ayrıca oyuna McLaren Senna geldi. McLaren Senna. Gerçekten güzel. Benim bu arabayı alma bir e, alma kararım var veya yeni gelen bir ev alma kararım var. Hangisini alayım yorumlarda yazarsanız beni de çok mutlu edersiniz. Gerçekten güzel bir arabaya benziyor. Çok da hızlıdır tahminimce. Şöyle bakalım yazıyor mu? Maksimum üç yüz kırk kilometrelik bir top speed'i varmış ve yüz dolara satılıyor bu araba. Ee, ama normalde bu araba gerçekte iki yüz elli dört T L, yani T L olarak bakacak olursak. Şu an burada dolarla yazıyor. Neyse, çok uzattım. Ee, bu arabayı seçiyorum. Sizlerle yeni güncellemeye bakacağız. Bahsedeceğiz arkadaşlar. Bu arada bu güncelleme sadece B T'ye geldi. Onu da söylemeliyim. Ee, garajımızdayız. Tamam, güzel. Araba böyle arkadaşlar. Dörtlüleri falan yanıyor. Gayet şık. Güzel bir araba. Xiaomi'nin bir arabası. Ee, bu arada kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni de çok mutlu edersiniz. O zaman hadi gelin oynamaya başlayalım. Şimdi arkadaşlar bu arada arabanın içini göstereyim. Gerçekten kaliteli durduğunu söyleyebilirim. Çok güzel ambiyans aydınlatması, ekranları falan. Değişik bir araba olmuş. Hızlanması da fena değil. Ben birazcık da modifiye ettim. Neyse. Ee, şimdi arkadaşlar ben sizlere bir evleri göstereyim. Oyuna iki tane ev geldi. Biri iki milyon oyun parasına satılıyor. Biri de gerçek parayla satılan bir ev arkadaşlar. Şimdi gelip onlara bakacağız. Ee, onun için de oyunun girişine gitmemiz lazım. Şu haritadan bir bakalım. Ee, biz şuraya bir gidelim. Şuraya biz bir gidelim. Ee, nerede o işaret? Ben mi körüm? Heh. Tamam. Sizlere arkadaşlar yeni gelen evleri göstereceğim. Yeni gelen garajı da göstereceğim. Gerçekten güzel ev ve garajlar geldi. Oyuna dört beş aydır güncelleme gelmiyordu. İyi oldu bence. Neyse, ee, şuradan dönelim o zaman. Vallahi araba elektrikli bir araba arkadaşlar. Ya çok bir şey beklemeyin. Güzel gidiyor ama yani idare eder. O, bu arada bu araba yüz taslağa da satıldığını söylemeliyim. Yolda bir tane taslak geçti de neyse uğraşamayacağım onu almakla. Ee, şöyle dönelim.
Bu arada artık Car Simulator ikide shortslar da atmaya başlayacağım. Şöyle. Ve evet, evimize az kaldı. Hatta direkt şu ev denebilir. Şuradan dönelim. Ve evet, bakın evimiz burada arkadaşlar. Nasıl buldunuz bilmiyorum. Bence saray yavrusu gibi bir ev. <laughs> Çok güzel bir malikane ya da villaya benziyor. Ee, beğendiğimi söyleyebilirim. Ne kadar oyun parasına satılıyor onu ben de bilmiyorum. Bir bakacağız. Ee, sekiz tane araba yeri var. Allah Allah, ev gözükmüyor ya. Garaj satın al diyor. Anlamadım. Neyse. Ee, o zaman biz de gelelim arkadaşlar. Şöyle bir yükselelim. Ee, bir evin içini dışına bakalım. Nasıl buldunuz? Kötü mü iyi mi bilmiyorum. Ee, vallahi bir şey diyeyim mi? on numara ev. Çok güzel. Çok şık gözüküyor. Çok da güzel bir garajı var. Evi var. Bahçesi de var. Şezlonglar falan da bulunuyor. Beğendiğimi söyleyebilirim. Ee, baktığımız zaman sekiz tane araba yeri varmış. Evet. Bence fena da durmuyor. Güzel duruyor. Hatta şöyle gelelim. İyice yanına gidelim. Şöyle bir garajın içine bakabilirim. Evet, oyunun e, garajı böyle. Yeni gelen evin garajı böyle gözüküyor. Fena değil. Gayet geniş bir garaj var arkadaşlar. Evde bu şekilde gözüküyor hocam. Bence fena değil. Ee, verilir mi bilemedim. Ama güzel durduğunu kesinlikle söylemem gerek. Şimdi sizlere yeni gelen ikinci evi göstereyim. Ondan sonra da garajı göstereyim arkadaşlar. Ee, yeni gelen ikinci evde şuradaydı sanırım. Apartmanına basacağız sanırım ya. Heh. Bir buraya gidelim. Tamam. Şunu ben işaretçi ayarlayayım da. Hemen gidelim arkadaşlar. Araba da felaket hızlanıyor ya, baksanıza. Bu Çin arabası, bildiğiniz Xiaomi'nin telefon markaları vardır. Redmi'dir vesaire. Onun arabasını yapmışlar. Fena da durmamış açıkçası. Oğlum şuradan dönmemiz lazım. Bir sekiz yüz metre kaldı, yedi yüz metre kaldı. Ee, bakacağız ya. Düzgün gidelim abi.
Şöyle dönelim. Allah. Telefon kaydı var ya. Ve evet, e, benzin istasyonunun oraya geldik. Şimdi ev nerede? Ev de az ilerideymiş. Dümdüz gidersek bence bulabiliriz evi. Şöyle iyice gidelim. Zorlu yollardan geçiyorum. <laughs> Aa, hadi ya. Ve evet arkadaşlar, bu da oyuna gelen ikinci ev. iki milyon oyun parasına satılan bir ev olduğunu söyleyebilirim. Ee, çok mu güzel? Öbürü kadar güzel değil ama iki milyonda verilir mi? Ee, orasını bilemedim ama güzel durduğunu söyleyebilirim. Güzel bence ya. Ar- altına arabalar koyabiliriz. Ee, hatta şöyle kameradan açalım. Bakalım eve. Ee, üst taraf bu şekilde. Evin altına indiğimiz zaman da bizleri şu şekilde bir koridor karşılıyor. İlerlediğimiz zaman da ilerleyemiyoruz. Çünkü maksimum buraya kadar geliyor. O zaman az daha ileriye gideceğiz. Şöyle geriye gidelim. Heh. Şimdi baktığımız zaman ise oo, şöyle yapacağız. Evet, evin içi böyle gözüküyor. Fena durmuyor. Normal bir ev gibi gözüküyor. Ee, güzel. Bu odada da ne var böyle? Bir oda var. Yani kısaca ev böyle arkadaşlar. Fena durmuyor. iki milyon oyun parasına değer mi? Bence değer. Ama benim şu an param yok. Kasmaya da üşendiğim için bu evi alamayacağım. Kusura bakmayın. Şimdi son olarak e, videomuzun sonlarına geleceğiz ama yeni gelen garajı da göstermem lazım. E, garaj dedim de araba galerisi. O da neredeydi? beş tane arabalık bir yer vardı. Şurası mıydı? Arabalar, aynen, tam olarak da burası. Oyuna değişik değişik arabalar geldiğini söyleyebilirim. Ee, oha ya, bin üç yüz metre var. Allah! Polis varmış, görmedim yemin ederim. Şöyle hızlı gidelim. Şuradan da dönelim. Aralardan geçiyorum, gidiyorum. Şuradan sola dönelim. Pardon, sağa dönelim, konuşamadım. Bu arada daha fazla Car Simulator iki videoları istiyorsanız videomu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Beni de mutlu edersiniz. Şuradan da geçelim. Abi şimdi yorumlara yazacaklar. Yolda bir sürü taslak gördün, niye almıyorsun? Hadi alalım. <laughs> Oğlum nereden geçiyoruz lan buradan? Bakıyorum da göremedim. E, etrafından donanalım, ne yapalım? Donanalım bakalım. <laughs> Konuşamadım. Dolanalım bakalım, evet. Yanlış söyledim. Şimdi yeni gelen araba galerisi de burada arkadaşlar. Ee, benim şu an sürdüğüm arabada bu galerinin içinde duruyor. Kapıyı açalım. Şöyle dursun arabamız. Bu arada arabanın ön kaputunu merak ettim. Bomboş. Elektrikli araba, neyse. Hemen gidelim. Selamünaleyküm hocam. Burada Chevrolet Impala'yı görüyorsunuz. yüz elli bin kripto parasına satılan bir araba. Yani limuzin gibi araba arkadaşlar. Bence gelmesi güzel oldu. Hem de ucuz bir araba olduğunu söyleyebilirim. Bu arada oyunda bir hata var. Bakın. Kapı açılıyor ama sonra tekrar bir kapı daha karşılıyor. Bu beta kullanıcılar için olan bir hata. Normal sürüme gelince bunlar düzeliyor tabii ki. İçi de böyle maşallah var. Gemi gibi araba, ne diyelim. Ee, yan tarafta da bu araba ne? Infiniti'nin Q elli arabasıymış yazıyor. Infiniti'yi bilirsiniz. Gerçekten güzel arabaları var. İçi de böyle fena değil ama aldığımızda herhalde içi daha güzelleşecek diye umuyorum. Kar-, e, <laughs> konuşamadım. Karşıda da üç tane bomba var. Bu neymiş? Bu Toyota'nın Chaser J Z X yüz modeli. İsmi de maşallah yani çok uzun. Aa pardon ya, Toyota'lar sağdan direksiyonlu, doğru. E, bu araba da fena değil. iki yüz yedi bin oyun parasına satılıyor ve bu da benim dün almış olduğum araba, Xiaomi'nin S U yedi arabası arkadaşlar. S U yedi. Bagajı böyle. Bagajını yapmamışlar. Beta sürümü böyle. Ee, arka tarafta ekran falan bulunuyor. Bakın. Gerçekten güzel bir yaşam alanı sizlere karşılıyor. Vesaire vesaire. Ve beklenen araba geldi. McLaren Senna arkadaşlar. Bu arabada iki yüz elli dört dokuz yüz doksan iki konuşamadım. iki yüz elli dört virgül doksan dokuz Türk lirasına satılıyor. Eğer iki yüz dört T L'ye bu arabayı mı alayım yoksa o evi mi alayım? Onu da söylerseniz beni çok mutlu ve memnun edersiniz açıkçası. Araba da gerçekten güzel duruyor. Bakın içi falan. Tam bir yarış arabası. Vibe var, tipi var. Ve galerimiz bu kadardı. Dışarıya çıkalım ve videoyu bitirelim. Ee, bu tarz uzun videoların devamı için videomu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Ee, o zaman bir diğer videolarımızda görüşürüz. Sizler, sizlerle birlikte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.